Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün çok mutluyum çünkü 100 aboneye ulaştık. Hatta 100 aboneye geçtik. Bunun için bana abone olan herkese çok teşekkür ediyorum. Ve 100 aboneye özel bir video çekmeye karar verdim. Bu videomda da bana gelen güzel yorumları okuyacağım. Tarif güzel olmuş demiş. Çok teşekkür ederim. Beğenmene sevindim. Kalp atmış. Sonra bu şekilde emojiler gelmiş. Destek ve like devamını bekliyoruz. Çok teşekkür ederim. Beğenmene sevindim. Sonra bu şekilde beğendim anlamında emojiler gelmiş yine. Tariflerinizi ilgiyle takip ediyoruz. Çok özenli çalışıyorsunuz. Tebrikler. Çok teşekkür ederim. Harika oldu. Harika görünüyor. İlk fırsatta deneyeceğim. Sevgiler. Teşekkür ederim. Çok güzel. Çok faydalı oldu. Gerçekten beğenmenize sevindim. Dün bunu konuşmuştuk eşimle. Acaba nasıl yapılıyor demiştik. Çok faydalı oldu. Teşekkürler. Ben teşekkür ederim. Beğenmenize sevindim. Bu şekilde yine beğendim anlamında emojiler gelmiş. Çok tatlı hepsi demiş. Çok teşekkür ederiz. Devamını bekliyoruz. Nefis oldu. Güzel. Video mükemmel. Devamı gelsin. Direkt abone olup like attım. Çok teşekkür ederim. Beğenmene sevindim. Çok güzel. Beğendik vallahi. Teşekkür ederim. Videon işime çok yardımcı oldu. Thanks demiş. Bir şey değil. Teşekkür ederim demiş. Bir şey değil, rica ederim. Çok güzel demiş birisi ve buna yanıt olarak yine onun altına başka biri daha aynen demiş. İkinize de çok teşekkür ederim. Beğenmenize sevindim. Bayıldım Challenge 2. Bu challenge'ın ikinci bölümünü çekmeyi düşünüyorum. Anlatım çok iyi. Polonya'ya gitmek istedim. Bunu duymak gerçekten çok güzel. Çok teşekkür ediyorum. Marifetlisin. Büyüyünce aşçı olmayı bir düşün derim sana. En büyük hayranınım demiş. Çok teşekkür ederim. Bunu duymak gerçekten çok güzel. Çok anlaşılır konuşuyorsun demiş. Teşekkür ederim. Güzel video, güzel giriş. Teşekkür ederim. Merhaba, kanalına bir video düzenleyici programına yaptın. Yorumdan geldim. Kanalın gayet iyi. Beğenmenize sevindim. Gerçekten harika demiş. Çok teşekkür ederim. Arkadaşlar bana attığınız bütün güzel yorumlarınız için size çok teşekkür ediyorum. Bu videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz lütfen like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu arada 100 aboneye özel tek videom bu değil. Başka videolar da çekmeyi düşünüyorum. Bu yüzden yorumlara başka istediğiniz videolar var mı? Varsa neler, bunları yazmayı unutmayın. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Tekrardan 100 abone için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Arkadaşlar 100 aboneye özel videomda bir de size bir sürprizim var. Tuvale yaptığım ilk resmimi göstermek istiyorum. Bu şekilde adım adım yaparken fotoğraflarını çekmiştim. Umarım bunu da beğenirsiniz.